Herkese merhabalar. Yeni çadırımız Nurgaz Campout Family'ye e, baca çıkışını nasıl yaptık onu anlatacağım. Biz çadır alırken çok düşündük, araştırdık. Bu çadırda karar verdik. Ama baca deliği nasıl yapacağımızı birkaç video izledik ama tam e, hiçbirinde net öğrenemedik. Biz de bundan sonra alacaklar ve baca deliği açmak isteyenler için kısa bir video hazırlayalım dedik. E, baca deliği için İzoval'den yanmaz baca çıkışı aldık. Bunlar da iki çeşit var. Bir otuz otuz çift kat, bir de otuz otuz tek kat olan. Biz çadırımız çift katmanlı olduğu için otuzu otuz e, tek kattan aldık. Çünkü hem içeri hem dışarı yapalım diye. Bu zaten e, fabrikadan hazır geliyor. Çift cırt cırtlı. Diğer cırt cırt tarafında buraya gördüğünüz gibi yapışkanı var. Ama biz sağlam olsun diye aynı şekilde eşim dikti. Yapıştıracağımız kısmı buraya diktik ve bunun da hemen hemen bir üç dört santim içerisinden kestik.
İki.
Bunu da bu şekilde üstüne taktığımız zaman işlem tamam. Aynı şekilde bir de dışarıdan yaptık. Orayı da görelim. Aynı şekilde dışarıdan da yaptık. Şöyle göreceğiniz gibi cırtları gayet sağlam. Dışarıdan da yine tam içerinin karşılığı denk gelecek gibi kestik. E, buraları çok küçük kesmeyin. Büyük kesmeye özen gösterin. Baca bunlara değmemesi lazım. Yoksa çadırınız yanar. Dışarıdan da yine bir küçük bir dikiş atın. Bu şekilde de yapıştırdığımız zaman bunu bir daha çıkarmaya gerek yok. Biz çıkarmayacağız. Zaten önde kapı olduğu için yağmur falan da almaz. Bu şekilde. Yani bunu internetten İzoval yazdığınız zaman yanmaz baca çıkışı gayet her yerde bulabilirsiniz. Tamam.